Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Şak Şak'ın dolabı gelmiş. Jilet gibi kazma. Muhteşem ejderha. Yıldız ateşi. Bir de manik. bin sekiz yüz V-Bucks indirilmiş. Ben de manik olduğu için bin beş yüz papel gözüküyor ama paketin tamamı ne kadar tam olarak bilmiyorum. Geçtim. Manik tek başına sekiz yüz. Jilet gibi kazma tek başına sekiz yüz. Muhteşem ejderha tek başına iki bin V-Bucks. Ve yıldız ateşi tek başına beş yüz. Alt sayfaya geçiyorum. Süper kahramanlar gelmiş. Bakalım. Cosmic Shock. Kılık ifade. Kahraman duruşu. Geçtim. Dinamo dansçı. Tan. Artık tarzlarını fazla göstermeyeceğim. Bunların tarzlarını artık herkes biliyor. Kutup yıldızı. Ölümcül tepkime. Muhteşem Volt. Amansız avcı. Uzay ateşi. Hipersonik. Kararsız gezgin. Kozmik Şok demiştik. Alt sayfaya geçelim. Kahraman ekipmanı paketi. Işık hüzmesi. Çıkartmalı pelerin. Holografik süs. Mavi girdap emoji. Cupcake emoji. Çıkartmalı pelerinle mavi girdap dört yüz. Işık hüzmesi bin iki yüz. Holografik süs ve de cupcake dört yüz V-Bucks. Alt sayfaya geçtik. dört nala gelmiş. Aferin lavama ifadesiyle beraber. Kaptan Derya. O da korsan çıkınıyla birlikte. Zımbalı kazma. Sırt üstü.
Fiyat, taş, kağıt, makas. dört nolu dedik. Flash paketi hala mağazada mevcut. Tron hala mağazada mevcut ve Fortnite son gülen iyi günler paketi mağazadaki yerini koruyor arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.